Yani sen şimdi kopya çektirmem diyorsun ha?
İmkansız Cumhur Hoca. Benim öğrencilerim başkalarının hakkını yemenin günah olduğunu bilirler.
İyi de benim yoldaşlarımın yıllarca hakkı yendi. Ama kimse sesini çıkartmadı son tahlilde.
Ben onu bunu bilmem Cumhur Hoca. 25 senelik meslek hayatımda kimseye kopya çektirtmedim. Bundan sonra da çektirtmeye niyetim yok.
Ha, büyük konuşuyorsun.
Öğretmenlik büyük konuşmayı gerektirir Cumhur Hoca.
Ama yani gözlerin eskisi kadar kuvvetli değil, artık yaşlanıyorsun. Yani birisi kopya çeker de şey edemezsin diye diyorum.
Çektirtmem kardeşim, çektirtmem. Bak büyük konuşuyorum. Eğer benim dersimden bir kişi kopya çeksin, bu mesleği bırakın. Tamam mı? Bugün imtihan var. Göreceğiz bakalım.
Vay, bayağı iddialısın yani. Emin Bey, siz ne diyorsunuz bu olaya? Emin Hoca?
Efendim?
Yani ne diyorsunuz bu olaya?
Hangi olay efendim?
Kopya olayına kopya.
Vallahi bilmiyorum efendim. Müsaadenizle.
Bugünlerde çok dalgın. Sen de bugün sınavda böyle dalgın olursan. <laughs>
Bırakırım kardeşim. Mesleği bırakırım.
Ya arkadaşlar, dil sınavına çalışan var mı aranızda? Cavcav sen çalıştın mı?
Hayır abi.
Yarmacım, iri kemikli kardeşim sen çalıştın mı?
Yok.
Demet, sen çalıştın mı?
Hayır.
Bonus da zaten çalışmamıştır, değil mi? O zaman ne yapıyoruz?
Dur tahmin edeyim. Kopya çekeceğiz değil mi yavrum?
Bravo, bravo! Ladies and gentlemen, bu sene bizden bonus Altın Ayı ödülünü kazanıyor, iyi mi? <laughs>
Ayıp oluyor ama.
Abi hemen agresifleşme, gel.
Arkadaşlar kesin kavgayı. Benim bir fikrim var.
Eyvah! Dünyanın sonu geldi.
Peki kendi fikrim bu?
Evet, hem de çok orijinal. Şimdi sınav esnasında ben tuvalet bahanesiyle çıkıyorum. Aç parantez, kızlar tuvalet için kolay izin alır. Kapa parantez. Sonra cevap kağıdının fotokopisini çektiriyorum. Hı?
Güzel plan ama soru bir. Cevap kağıdı nerede?
Cevap 1. Cevap kağıdı kütüphanedeki din bilgisi kitabında ve fotokopi makinesi de koridorda. Hatırlatırım.
Ben saygı duydum. Tebrik ederim yani.
Yalnız bir dakika, bir dakika. Şimdi o kadar cevap kağıdını uçan kuşun saklamasını beklemiyorsunuz değil mi? Hani bize daha iri kemikli bir arkadaşımız lazım.
Değil mi? Biraz da balık etli.
Ama bir o kadar da sevimli değil mi yavrular?
Artık ne yapıyoruz arkadaşlar? Hep beraber dil sınavından 100 alıyoruz. <laughs> Patla şarkıyı bonus.
Diyorum Teflon. Hey DJ, çal hadi şarkını tüm dillere. Dolanan şarkıyı eğlenceli kıl bu akşamı. Hey DJ, hey DJ.
Sakın birbirinize bakmayın çocuklar. Günahtır. Kul hakkı ödenmez. Ayrıca 25 yıllık öğretmenlik hayatında kimseye kopya çektirtmedim. Çektirtmeye de niyetim yok.
Öğretmenim, tuvalete gidebilir miyim?
Evladım imtihandayız.
Öğretmenim karnım çok ağrıyor. Çok acil gidebilir miyim?
İnna sabirin. Çabuk git gel, çabuk.
Teşekkür ederim. Allah'ım inşallah biri görmez. Yoksa pert olurum valla. Tabii din dersinden kopya çekerken Allah'a yalvarmak biraz yüzsüzlük oldu ama neyse. Şimdi Sibel ne demişti? Şuraya kağıdı koyuyoruz. Evet, adetini yazıyoruz. Şuna basıyoruz. <laughs> Çekiyor vallahi çekiyor. Hadi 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 hadi. Ya o kadar kişi arasından bana yıktınız ya şu işi. Neyse. En azından Teflon benim ne kadar cesur olduğumu gördü böylece.
Kızım, ne işin var senin o makineyle son tahlilde?
Hocam ben fotokopi çekiyordum.
Sizin sınıfın Hidayet Hoca'nın dersinden sınavı yok mu şu anda?
Evet var hocam.
Sınavın ortasında ne fotokopisiymiş bu?
Fotokopisi. Hidayet Hoca sınav soruları silik çıkınca beni gönderdi bir daha çekeyim diye.
Ha, anladım. <laughs> İyi o zaman ben seni boş yere meşgul etmeyeyim. Zaten yeterince zaman kaybetmişsindir son tahlilde. Hadi bakalım. Bir öğrencimizin emeğini heder etmeyelim.
Sağ ol hocam, zaten bitmişti.
Umarım çok çalışmışsındır. Başarılar.
Selamun aleyküm.
Gaza mübarek olsun Hidayet Hoca. Nasıl geçti sınav?
Nasıl geçecek? Bir imtihanı daha dirlik ve düzenlik içinde kopya çektirtmeden atlattık. Gerçi önemli olan öbür taraftaki imtihan yani, neyse işte.
Sen avantajlısın tabii.
Niye, ne avantajı?
Çocukları kopya çekerseniz çarpılırsınız diye korkutmuşsundur. <laughs>
İnna sabirin, inna sabirin ne alakası var canım? Öbür tarafta Cenab-ı Allah hırsızların cezasını verir elbet. Ben burada gözümü dört açarak kimseye kopya çektirtmiyorum. İstersen sana da kopya çektirtmeden imtihan yapma dersi verebilirim ha. <laughs>
Sen istersen ben sana fotokopi makinesi nasıl kullanılır dersi vereyim ha?
Fotokopi mi? <laughs> O da nereden çıktı ya? Ben fotokopi makinesini kullanmayı biliyorum zaten.
Yok ya. O yüzden mi sınavın ortasında sınav kağıtları silik çıktı diye öğrencini yeniden fotokopi çektirmek için yolladın?
Kimi yollamışım? Ne zaman yollamışım?
Ya, senin sınav yaptığın sınıf 10A değil mi?
Evet.
İşte 10A'dan o toplu kız var ya. Demet. Yani sen onu fotokopi çeksin diye yollamadın mı?
Yok canım, ne ilgisi var yani? Demet hastalandı. Yani affedersin, tuvalete gitmek istedi. Ben de izin verdim, gitti.
Tuvalete mi?
Evet.
Ya Hidayet Hoca, sen versene şu sınav kağıtlarını bana bir bakayım.
Ne var, ne oldu, ne gülüyorsun?
Ya bu kağıtların hepsinde aynı şeyler yazıyor.
Tabii aynı olacak. Bütün soruların cevabı bir değil mi?
İyi de bunlar birbirinin tıpkısı. Yani fotokopiyle çoğaltılmış. Ya baksana, yazının renginden bile belli.
Dur bakayım dur. Aa, doğru, bunlar fotokopi yahu. İnna sabiri. İnna sabiri.